Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Küçük Emirko'nun tatlı görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Okuldan en güzel eğlence dolu paylaşımlar yapan Ezgi Yağız Aktürk'ten gelen bu özel paylaşımı, Özge Yağız'ın küçük yeğeninin en tatlı görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüleri, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.